Merhaba sevgili ve değerli izleyicilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Son olarak Kalp Yarası dizisinde Gökhan Alkan ile kamera karşısına geçen Tanrısevsin, aşk değil iş hayatıyla gündeme geliyor. Bir dönem Oğuzhan Koç ile ilişki yaşayan ve evlenecekleri konuşulan güzel isim, son zamanlarda Kerem Bürsin'le anıldı. Ancak bu aşk iddialarının gerçeği yansıtmadığı öğrenilirken, Tanrısevsin magazin basınının radarına girmiş oldu. Magazin dışında da sosyal medya kullanıcıları güzel oyuncuyu sıkı takibe aldı. Paylaştığı her kareye yorum yağdıran hayranları, Tanrısevsin'in güzelliği karşısında büyüleniyor. Şu sıralar ekranlarda olmayan Yağmur Tanrısevsin, son paylaştığı mini elbiseli pozuyla mankenlere taş çıkarttı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güle güle, hoşçakalın.